Evet arkadaşlar, videomuza başladık da. Yarın etkinliği görenler görmüştür. Yarın o etkinlik başlayacak arkadaşlar.
Ne oldu oğlum, videoyu sildin mi?
Hı. Bütün videolarımı sildim.
Anlamıyorum.
Hı. Bütün videolarımı sildim.
Niye?
Her gün iki video. Bir tane fazla. Evet arkadaşlar. Babamla konuştum da siz demeyin diye sessizce konuştum. Minecraft dünyamıza gireceğim. Hadi bakalım. Yarın o etkinlik başlıyor bu arada arkadaşlar. Burada uzaktan uzağa oynamam bir yolu var. Onu da sonra söyleyeceğim. Sonra cevabı da sonra söyleyeceğim. Ama önce ünlü olalım. Onlayayım. Beni görenler başka arkadaşına söylesin. Böyle böyle hızlıca büyüyelim. Ayaz ailesi. Kapıyı nasıl koyduysam neyse. Haydi haydi. Bakın diğer kanallar bazen korkunç videoları çekiyorlar. Ama ben de hiç çok korku videoları olmayacak. Anam civciv çağırdım. Yuppi yuppi. Upi upi. Tata ton ton. Tony woni. Acıkmışım. Evet arkadaşlar. Kanala gidip bakacağım da. Orada birazcık AFK kalacağım. Orada sıkılmayın diye durduracağım videoyu. Ama farmımı göstereceğim. Hı? Ama göstermeyeceğim. Bazen değişim. Haydi dursun. Evet arkadaşlar. Durdurdum. Çünkü görmenizi istemedim belki. Elbette bir bildiğim vardır. O yüzden. Gel lan buraya. Arkadaşlar, burası benim altın farmım. Burası da benim demir farmım. Nasıl onu buldun diyorsanız komutla aldım. Bakın demirlere. Demirler bizim paramız oyunda ama.
Şimdi ben AFK kalacağım. Siz de sıkılmayın diye durduracağım. Ha, evet arkadaşlar. Çok az AFK kaldım. Çünkü neden olmasın? Eyvah. Demek golem durdu. Ben bilerek durdurmadım burada. Şansa oldu. Şansa, şansa. Asa, asa. Kafa kafa. Dalala.
Gözüme gözüme batıyor.
He.
Sen bir şey istemiştin. Ben sana ne demiştim?
Batarya'nın altında mıydı bir şeydi.
Ha, batarya şu koltuğun altında. Ha.
O az önceki kırmızı bezle.
İnin lan.
Şu ışığı
Yanın lan. Arkadaşlar. Bu bir oyun. Gerçek değil. Değil.
Şurayı görüyor musun?
Bebekler izlemesin lütfen. Zaten başlarda yazarım. Lütfen bebekler izlemesin. Sinirleri bozsun. Ama şansı çok yüksek.
Ya. Paldır küldür yapacağım.
O yüzden. Ben şu anlıkla orayı gösteremem.
Bak be. Yeter, şu şeyi bırak artık.
Elimde değil zaten.
Ya elini almadan da izleyebiliyorsun ya, biliyorum ben onu.
Yok. Ne yapacağım?
Eyvallah. Arkadaşlar. Durayım da siz görmeyin. Arkadaşlar. Tam birazdan başlatacaktım. Çıktım da.
Bir tane var kullanılmamış Veririm ben sana da.
Bunu gördüm. Evet. Aha, bir tane daha geldi yumurta.
Yumuşatıcı iki tane.
Umarım bundan da tavuk çıkar. Çıkar. Tavuk.
Şey
Tavuk. Arkadaşlar. Tavuk çıkar diyorum da. Benim bir tane kardeşim tavuktan daha tavuk.
Kafanı vurma kocam kocam.
Kardeşim derken kuzen kardeşim yani. <laughs> Neyse. Arkadaşlar. Tam bir tane gizemini söyleyeyim. Aylar eskiden yuvarlaktı. Düzeltildiler.
Bu şey niye böyle olmuş ya?
Niye kazıyor?
Su yeri.
Neyse arkadaşlar. Birazdan durduracağım.
Bir şey var ya.
Kapatacağım yani.
Kötü olduğu için
Bari bir tane parmağıma gel diye orayı göstereceğim.
kötü olduğu için kalitesi olduğu için
Hadi neredeydi orası?
düzeltmez.
Ha, tamam.
Baba çık oradan.
Burası kemik tozu farmı.
Baban çıkmaz babam.
Hadi ki şurası.